Sizden dinleyelim.
Yani bir kere öncelikle çadırlarda olan vatandaşlarımızın her türlü ihtiyacını anında gidermek gibi bir heyecanımız var. Hani zerre kadar mahrum bırakmak istemiyoruz hiçbir şeyden. O yüzden her yerden yağan yardımları, talepleri, destekleri mümkün olduğu kadar koordine edip anında doğru yere yönlendirmeye gayret ediyoruz. Genel olarak gördüğüm tablo çok e, iç açıcı. Yani vatandaşlarımız memnun, gönüllülerimiz çok büyük destek veriyorlar. Şimdi bu yürüyor ama bizim bu hafta çok hızlı bir biçimde çadırlardan kurtarıp en azından başlarını sokacakları bir yuvayla buluşturmak gibi bir hedefimiz var. Bu hafta buna konsantreyiz. Hızlı bir şekilde çözeceğiz.
Biz evvela gün dolaştık. Gerçekten e, burada kalanlarımız her şeyden çok memnunlar.
Evet. Şükür, evet.
İhtiyaçlarının olmadığını, her şeylerin karşılandığını belirttiler.
Evet, evet.
Bu da sayenizde tabii ki.
Çok şükür. En büyük tesellimiz bu.
Arkadaşlarımız da
En büyük tesellimiz bu.
Çok
Sağ olun, ben teşekkür ediyorum. Olmaz mı? Her şeye ihtiyaçları var, her şeye. O yüzden iyi ki yapıyorsunuz arkadaşlar. Teşekkür ederim. Benim yapabileceğim bir şey var mı? Benden bir
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun başkanım.
Çok, çok teşekkür ediyorum. Eksik olmayın. Hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Bir şey rica edebilir miyim?
Buyurun, buyurun, buyurun.
Gençlerle bir resim çektirebilir misiniz?
Ay zevkle tabii ya.
Teşekkür ederim.
Nasıl duralım? Böyle mi duralım?
Evet, hep birlikte çekelim. Arkadaşımız yardımcı olsun.
Evet.
Emre Bey.
Mesafeye dikkat edin.
Şey, maskelerinizi takın arkadaşlar.
Taktım şimdi.
Sen ayakta dursan.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Tunç Soyer şu anda gönüllü arkadaşlarımızla beraber onların resim çektirme ricasını kırmadı.
Çok sağ olun arkadaşlar.
Sağ olsun.
Teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Çok sağ olun. Ayağınıza sağlık. Çok değerli.
Çok teşekkürler başkanım. Çok sağ olun.
Alanda şu anda e, palyaçolar... Heh. Merhaba. Sevgili izleyicilerimiz, şu anda e, palyaçolarımız ve e, çocukları eğlendirmek üzere bir araya gelmiş bir grup gençle beraberiz. Neler yapıyoruz arkadaşlar, biz sizden dinleyelim.
Çocukları eğlendirmeye geldik. Bu kötü günümüzde hepimize yardımcı olmaya geldik.
Senden dinleyelim.
Çocukları azıcık da mutlu etsek bizim için çok çok büyük bir başarı olacak. Onun için bizi mutlu etmek için buradayız. Psikolojilerini biraz da düzeltmek için buraya geldik. Umarım çok eğleneceğiz. Çok da
İnşallah. Arkadaşlar maşallah eliniz kolunuz torbalar dolu.
Öncelikle depremzede arkadaşlara, ailelere geçmiş olsun diyoruz. Biz de çocuklarımızı düşündük bu konuda ve onların bir nevi düşüncelerini böyle hafızalarından bu tür kötü şeyleri atmak için çabaladık. Ve sağ olsun bize destek olan bir ton insanlar oldu. Bunlara çok teşekkür ediyoruz.
İnşallah her şey çok güzel olacak.
İnşallah.
Bugünler de geçecek.
Çok güzel. Çok güzel e, bir grup kurmuşsunuz, bir araya gelmişsiniz.
Çok şükür, çok şükür bizi yalnız bırakmadılar.
Muazzam bir organizasyon. İnşallah çocuklarımız da memnun kalırlar.
İnşallah, inşallah mutlu etmek için elimizden geleni yapacağız.
Teşekkür ediyoruz. Teşekkürler, sağ olun. İzleyicilerimiz, şu anda e, deprem çadırı alanındayız ve burada e, bir arkadaş, iki arkadaşımızla karşılaştık. Sağ olsun e, burada çalışanlara, depremzedelere çaydır, kahvedir, her türlü ikramı sunuyorlar. Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, adım Özdemir. Pablo Artisan Kafe'de çalışıyorum. Burada yardım amaçlı depremzedelere, çalışan arkadaşlara yardıma geldik. Ücretsiz şekilde kahve dağıtıyoruz.
Sizi de tanıyalım.
Merhaba, benim adım da Sefa. Ee, ben işletmede çalışan bir kişi değilim. Ben Muğla'dan gönüllü olarak geldim. Ee, yani buradaki insanlara bir nebze de olsun yardımcı olabilmek için e, buraya yardıma ve desteğe geldim ben de.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Emeğinize sağlık. Sevgili Egenet T V izleyicileri, şu anda e, Bornova Aşık Veysel Rekreasyon Alanı çadır kentindeyiz. Burada şu anda durum sakin gözüküyor ama daha giriş kapısındayız. Tabii ki ileride içeriye gireceğiz. E, çadırların arasında dolaşmaya çalışacağız. Bakalım neyle karşılaşacağız. Sevgili izleyicilerimiz, şu anda da Aşık Veysel e, çadır kentindeyiz. Biraz önce kapıdan giriş yapmıştık. Kapı girişi gayet sakin gözükmesine rağmen iç kısımlara geldiğimiz zaman e, kalabalıkla karşılaştık. Çevremizde de göreceğiniz üzere insanlar çadırlarının önünde oturuyorlar. Büyükşehir Belediyesi Gezici Çocuk Dünyası tırla gelmiş buraya. Sanırım burada çocuklarımızı bu kötü olaydan arındırmak amaçlı. Birçok tır var. E, çeşitli yardım kuruluşlarının göndermiş olduğu tırlar. E, sanırım yemek saati, şu anda yemek dağıtılıyor. Depremzedelerimiz yemeklerini alıp çadırlarına geçiyorlar herhalde. Görevli personellerimiz de aynı şekilde yemeklerini yiyorlar. İşlere doğru ilerleyip daha başka görüntüleri almaya çalışacağız. Gördüğünüz gibi çocuklarımız ortada. Sanırım çoğu da olayın farkında da değiller. Ne amaçla burada durduklarını da bilmiyorlar. Çocuk çocuktur, oyunlarına devam ediyorlar. Ama insanların yüzü gerçekten bugün onuncu gün olmasına rağmen hala e, mutsuz bir şekilde. Kolay değil yani bu gibi bir travmayı atlatmak insanlarımız için zor. Ama tabii ki el birliğiyle bugünleri de atlatmış olacağız. Ses. Arkadaşlar şu anda da e, gördüğünüz üzere yemek dağıtım zamanı. Burada kalan depremzedelerimiz yemeklerini alıyorlar. Biraz önce dediğim gibi insanların yüzü hala mutsuz. Kolay bir şey yaşamadılar.
Kızılay burada yemek dağıtıyor. Yavaş yavaş halkımız buraya toplanıp akşam yemeklerini alacaklar. Tabii daha iç kısımlara tam olarak geçmedik. Şu anda girişte Kızılay'ın kurmuş olduğu çadır kentteki yemek standının önündeyiz. Ses.
Kameraman arkadaşım.
Evet, şu anda da gençlerimizle beraberiz. Ee, gençler, sizlere soralım. Depreme nerede, nasıl yakalandınız?
Ben evdeydim. Tek başımaydım. Öyle.
Nasıl hissettin? Yani bunu nasıl hissettin soru biraz abes olur ama bayağı da
Evet, biraz korktum ama sonra bekledim. Deprem durduktan sonra dışarı kaçtım hemen.
soğukkanlılığını korudun. Sen neredeydin?
Ben babamın yanındaydım. Yani iş yerindeydim. Böyle bir gün okul yoktu. Yardım etmeye gittim babama. Makineler böyle birden sallandı abi. Yerden yere böyle. Birden evde, eski evde biraz. Ondan dışarı uçtuk.
Geçmiş olsun.
Vallahi.
Sen parkta yakalandın.
Ben parkta yakalandım.
Oyun mu oynuyordun?
Kar yok kardeşimi oynatıyordum.
Kardeşini oynatıyordun. Evet.
Yakalandım.
Sen nasıl yakalandın?
Ben evde yatıyordum o saatte. Sonra sonra cam sallandı bir anda. Dolaplar birbirine vurdu. Sonra ablam geldi dışarı çıkardı öyle.
Büyük bir gürültü duydun tabii ki yani.
Evet. Evet.
Yani ben de evdeydim. Kardeşim vardı, onu korudum. Yani sonra durunca dışarı çıktık hep birlikte. Bu kadar. Ha.
Geçmiş olsun hepinize. Allah bir daha bu günleri yaşatmasın inşallah. Bu hafızanızdan silmeye çalışacağınız bir olaydır. Daha çok gençsiniz. İnşallah bir daha bir şeyle karşılaşmazsınız. Sevgili izleyicilerimiz, şu anda da İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin göndermiş olduğu mobil aşevinin önündeyiz. Arkadaşlarımız burada kalanlar akşam yemeği için sıraya girmişler. Daha anca yavaş yavaş toparlanıyorlar tabii. Saat akşam yemeği için erken olmasına rağmen gelenler yemeklerini rahatlıkla alabiliyor. Şu anda sadece iki kişiyi görebiliyoruz.
Kızım da.
Adını soyadını diyor, tanıyalım diye.
Evet. İsmi Fatma.
E, kaçıncı katta oturuyoruz?
Birinci kat.
Birinci katta. Herhangi bir kaybınız yok.
Yok şükür. Evimizde hasar var sadece. Çatlaklar falan oluştu.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Sizi de tanıyabilir miyiz?
Ben Kudret Kızıldağ, Osman Gazi'de oturuyorum. Kirada beşinci kattayım. Bizim de merdivenler çatladı. Duvardan hemen hemen iki üç santim mi beş santim mi bilemeyeceğim. Kızım görmüş. Ondan dolayı kızım da yalnız olduğu için yalnızdıydı.
Evde yalnız mıydınız o anda? Yalnız.
Ben işteydim.
Ha siz işteydiniz, kızınız evde.
Evet, evet. Ondan sonra haber, e, tabii ben de duydum, hissettim ama anne dedi Aşık Veysel'deyiz dedi.
Muhakkak.
Buraya geldik. Cuma günden beri buradayız.
Çok geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Allah bir daha göstermesin bu günleri.
Amin cümlemize.
Sevgili izleyicilerimiz, şu anda İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin göndermiş olduğu mobil e, mutfağın yanındayız. Burada arkadaşlarımız e, yemek için hazırlık yapmışlar. Sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii efendim. İsmim Davut Keleş. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden geldik. Burada e, elimizden geldiği kadar deprem olan bölgede yardımcı olalım istedik. Yani bir ucundan da biz tutalım istedik.
Çok sağ olun, hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz efendim.
Sizi de tanıyabilir miyim?
Evet, Mustafa ben. Ee, İstanbul Büyükşehir personeliyim. Ee, deprem olur olmaz e, üç buçuk saatte geldik itfaiye ekipleriyle beraber. Enkaz alanında görevliydik. Ee, enkazlar bittikten sonra yani bir can bile olsa kurtarma şeyiyle. Ondan sonra tekrar çadır kente geldik. Hizmetlerimiz devam ediyor.
Siz de hoş geldiniz. Çok teşekkürler. Buradan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu'na saygılarımızı sunuyoruz. Sağ olsun, var olsun. Kolay gelsin arkadaşlar. Sağ olun.